Bak Yusuf, seni kardeşlerimden ayırt etmem biliyorum.
Eyvallah abi. Sen de benim abimsin.
Eyvallah. Bak, bırakın artık aranızdaki hasımlığı. Ya birlikte adam öldürdünüz. Suç ortaklığı yaptınız. Olan oldu.
Tamam abi. Büyükler ne biçmişse onu giyerim ben. Ama inan ki senin kardeşlerin haksız abi. Bizi ezmeye çalışıyorlar.
Ezemezler kardeş. Bak senin abinle ben aynı tastaki kana ekmek banmışız. Hiç kimse aramıza düşmanlık koyamaz. Siz de birbirinizin arasına düşmanlık koymayın. Kapatın artık bu konuyu.
Tamam abi, nasıl dersin?
Vallahi çocuğa sen mi sıktırdın bilmiyorum ama bir daha silah patlarsa kötü olur ha Süslü. Dışarıda savaşırken bir de mahallede düşmanlık olmaz. İnsanlarla arayı düzeltmek için mücadele et.
Kardeş benim tek derdim de o namusuma. O sıkma olayında da ben sıktırmadım. Kız iftira atıyor. Yani o kadar vuruldum, barıştırdın, ağzımı bile açmadım. Yani onlar da sütten çıkma kaşık değil kardeş. Sen de hep bizi suçlama.
Vallahi Süslü. En iyi seni biliyor. Sen de ortalığı karıştırmayı seven.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş, Şehmuz'u gömdük. Oradan geliyorum. Dün gece de Murat'ı gömdüler. Gözün aydın.
Nasıl ya, ciddi misin?
Bak hele ya. Benim boş yaptığımı gördün mü kardeş sen?
Senin Allah'ına kurban olurum ben ya.
Eyvallah. Kardeş, dün bunu hastaneden kaçırdılar ya.
He.
Yaraları kötülemiş, ölmüş. Pat gömmüşler baba. Ee, gemi su alınca yanındaki fareler de kaçışmaya başlamış.
Tabii.
Dün iki çakal da yanıma geldi. Abi bizim kaçmamız lazım. Bize bir yolluk ver falan. Verdim üç beş kuruş, küt gönderdim.
Keşke patlatsaydın onlara da ya.
Çocuklar kurban olduğum. Verdim harçlıklarını, kaydılar İstanbul'a.
Kardeş ben senin hakkını nasıl öderim ya?
Bak hele ya. Biz kardeşiz ha. Kardeşlik hak mı olur kurban olduğum?
Neyse Rafim, artık memleket senin baba.
Aynen. Pardon babam. Pardon kurban oldum. Ortakları yok mu?
Hı.
Onlarla da anlaştım. Artık kaçakçılık işi de kardeşinde.
Daha ne olsun baba.
Aynen öyle. Kardeşim benim. Eyvallah. Keyfin yerine geldim biraz.
Senin sayende babam, senin sayende.
Eyvallah kurban.
Abi, sen bana abimin intikamını aldırdın. Ölene dek abimsin.
Sen de benim ölene kadar kardeşimsin.
Eyvallah abi.
Gel baba.
Çay içer miydin abi?
Eyvallah baba.
Afiyet olsun. Buyur abi.
Aman koyayım, bunlar da kendine kardeş etti ya.
Ne oluyor Süslü dayı? Kıskançlığa dilin düştü hemen.
Ne kıskanacağım oğlum? Benim donum bile Gucci lan. O kimin iti?
Allah'ını severim seni Süslü dayı.
Biz böyle gülü fırlatak abi havaya.
Tamam baba.
Tamam mı? Sıkıntı yok.
<clears throat> Bundan sonra mermi devri bitti. Alayına gül.